Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden, Ferit ve Seyran ikilisinden, dizi oyuncularının özel paylaşımlarından, sette olan kamera arkası eğlenceli fotoğraflardan, paylaşımlarından, yeni bölümden olan yepyeni karelerden, fotoğraflardan kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. En son paylaşımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.